Şöyle sevgili izleyicilerim, çorbamız için de sebzeli tavuk suyu çorbamız için de kullanacağımız malzemelerimiz hemen nelerdi? Evet, şöyle bir sevgili Nevzat'ım bir ekrana bakabilir misin güzel kardeşim? Evet, şöyle yavaş yavaş şöyle 200 gram kadar tavuk göğsümüz var. Bir adet havuç kullanıyoruz. Bir adet patates var. Ondan sonra bir tutam maydanoz veya da nane sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz var. Yarım su bardağı yakın şehriye kullanıyoruz. 100 gram kadar tavuk göğsümüz, bir adet havuç, bir adet patates, bir tutam kadar maydanoz veya da nane sevgili izleyicilerimiz, bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz, yarım su bardağı kadar şehriye. İsterse arpa kullanabilirsin veya da tel şehriye de kullanabilirsin. Önce tenceremizin içine şöyle güzelce bir şekilde yağımızı ilave edelim. Ondan sonra havuçları ufak ufak doğrayacağız, içine ilave edeceğiz. Onları güzelce bir şekilde kavuracağız. Kavurduktan sonra tavuklarımızı da minik minik doğrayacağız, içine ilave edeceğiz. Onunla beraber güzelce bir şekilde bir kavuruyoruz ve kavurduktan sonra tekrardan içine şehriyemizi ilave edeceğiz. Ve şehriyemizle beraber biraz daha kavurduktan sonra baharatlarımızı ilave edeceğiz. Ve suyunu içine ilave edeceğiz. Suyumuzu verdikten sonra yavaş yavaş kaynamaya başlayacak. İçine patateslerimizi de dahil edeceğiz. Patateslerimizle beraber güzelce bir şekilde bir kaynayacak ve özleşecek. En son olarak da tuzumuzu ilave ettikten sonra çorbamız hazırlanmış olacak ve inşallah siz de hazırlayıp afiyet içeceğiniz çok lezzetli güzel bir çorba olmuş olacak. Şimdi de sizlere afiyet olsun diyelim. Biz de yavaş yavaş şöyle bir hazırlığımıza başlamış olalım.